Siz içerideki Pakize Halayı serbest bırakacaksınız ve çok uzaklara göndereceksiniz.
Ay çok şükür kurtulacağız.
Bunu niye yapayım ki?
Ben sadece olacakları görüyorum. Niyesini bilmiyorum ki.
Canım benim. Peki şöyle bir şey yapsak, sihirli aynadan dün geceden bugüne kadar olanları izlesek ve Pakize halanın neden delirdiğini bulsak?
Evet doğru. Pakize'yi ne bu hale getirdi görmemiz lazım.
Canım beni de hapse koyduğunuzda ben de çıldıracaktım. O ne zamandır hapiste? Normaldir. İlla ki altında bir şey aramanın bir manası yok.
Seni mahvedeceğim Periliçe. Seni mahvedeceğim. Bu yaptıklarına çok pişman olacaksın. Çok pişman olacaksın. Seni mahvedeceğim. Ayaklarıma kapanacaksın. Beni affet diye ayaklarıma kapanacaksın.
Bana sürekli tehditler savurup durma. Çaresizliğini kabul et ve huzur içinde rahat rahat uyu. Sesini duyuyorum.
Ama peri sesimi duyamıyorsun. Çünkü peri değilim. Sen bir akılsızsın. Ateşle oynuyorsun. Benim düşmanlığımı kazanmak ne demek bilmiyorsun.
İyi tamam anladık. Çıldırmaya başladığı an şu anda. Bu içinden bir şeyler konuşuyor gibi. Acaba ne dedi?
Bilemem. Çünkü tüm sihirlerini elinden aldığım bu peri artık peri değildir.
Ama duyabileyim diye sihirleyebilirdiniz.
O kadar çaresiz görünüyordu ki vazgeçtim. Zaten bütün gün bağırıp çağırıp hakaretler yağdırıyor. En azından sesini duymazsam daha rahat ederim diye düşündüm.
Hayatım, sen onun peri sesini duyabiliyor musun?
Hayır.
Dudu, bir daha da bana danışmadan görüntüyü dondurma. Seyredelim ki neler olduğunu anlayalım.
<laughs> Yanılmamışım. Duymuyor. Duysa altında kalmazdı.
Dudu, seni uyarmıştım.
Ayol görmüyor musunuz? Bu içinden bir şeyler konuşup konuşup gülüyor. Bir hesaplar yapıyor.
İşte onu anlamak için seyretmemiz lazım. Şu an mı çıldırdı yoksa kafasından belli hesaplar mı geçiriyor?
Bence B şıkkı da mümkün.
Mümkün olmamasına rağmen izlemeye devam edeceğiz.
Ay çok korkunç bu.
Şuraya yazıyorum aklına şeytani bir fikir gelmediyse.
Korkma kızım, korkma anneciğim. Doğru söylüyorsun. Anne, Periliçem baksanıza. Böyle gözleri bir değişik bakmaya başladı. Kesin bir hainlik planlıyor.
Evet, burnuma kötü kokular geliyor. Hadi hayırlısı.
Ah, rüya kopyam. Tabii ya. Dışarıda ak saçlı nine olan bir rüya kopyam kaldı.
Peri sesini duyamıyoruz ki ne yaptığını anlayalım.
Dua mı ediyor? Boşluğa bakarak birini mi çağırıyor belli değil.
Ay içinden mi konuşuyor onu da anlayamıyoruz.
Devam.
Efendim?
Aa, bu kadın da kim?
Nine. Yaşlı kadınlara nine denir değil mi anne?
Evet anneciğim, yaşlı kadınlara nine denir de bu nine... Periliçem, şu görüntüyü biraz yaklaştırabilir misiniz? Bu nine bana pek bir tanıdık geldi.
Ayol bu Pakize, onun ak saçlı nine olmuş hali.
Ve de Pakize'nin kopyası.
Çabuk Periliçe'nin şatosuna gel. Cezalıyım, gel beni buradan kurtar.
Pakize'nin paniğine bak. Sesini biz duyamıyoruz ama kopyası duyuyor gibi.
Farkında mısınız? Kopyası deli gibi bir şeydi.
Evet.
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 Aa, ceza mı verdiler? Tamam, hemen geliyorum.
Birazdan öyle şeyler olacak ki içerideki Pakize bu Pakize çıkacak ve gerçek Pakize de kaçacak.
Pes sana Pakize, pes! Bıktım senden, bıktım!
Bir dakika anne, bir dakika lütfen izleyelim şunu.
Sadece düşüncelerimizle konuşacağız, unutma. Yoksa her şeyi duyuyor Periliçe. Ha dur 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 dur. Önce Betüş'ün evine git. O evde Eda diye bir küçük peri var. Görünmezleri görür, olacakları görür. Önce onu sihirle ki hiçbir şey göremesin, sezemesin. Yoksa başıma fena halde bela oluyor.
Ne diyor acaba?
Ah bir duyabilsek.
Duyamıyoruz ama yüzünden ne istediğini anlayabiliyoruz. Kopyasından yardım istiyor olmalı.
Evet, bir de böyle tavsiyeler veriyor.
Tamam. Önce ufaklığı halledip sonra seni kurtarmaya geliyorum. Heh. Bu Betüş'ün adresini ver bana. Heh. Yaklaştır çocuğum.
Bir dakika, bir dakika durur musunuz? Niye bizim eve bakıyor? Ya benim ailemle ne ilgisi olabilir ki?
Bir tahminde bulunabiliyorum. Eda ile ilgili olmalı.
Tabii ya. O görmezleri görmesin, olacakları sezmesin diye. Aa, sihirli ayna bizim evi gösteriyor ama ben hiçbir şey göremiyorum.
Ben de.
Ben de.
Ama ben görebiliyorum. O şu anda bizim evde. Bir şey deneyeceğim. Size benim gözümden görünenleri görme sihri yaptım. Bakın bakalım siz de görebiliyor musunuz?
Ay canım benim.
Tamam. Doğru evdeyim. Ah, bu değilmiş. Ceren'miş.
Aa, ya bizim evin odalarını dolaşıyor.
Ablamın odasına girdi.
Birini arıyor.
Dediniz ya demin, kesin Eda'yı arıyor.
Ah, az daha yakalanacaktım. Resim de doğru göstermiş. <laughs> Bayağı şapşalmış bu Sadık. <laughs> O güzelim karısını bırakmış, bundan oynuyor.
Senin bu şapşal kocan sabaha kadar bu oyuncakla mı oynuyor?
Anne konumuz bu mu şimdi?
Şimdi değil ama ileride olacak. Şapşaldı, bir de asosyal, sorumsuz bir şey olacak. Gördüm yüzünü. Üzüldün ama içinden hadi dedin. Hiçbir damadım benim kızımı üzemez. Eğer böyle giderse boşar atarsın, olur biter.
Anneanne o benim babam. Niye böyle söylüyorsun?
Ay, affedersin, doğru söylüyorsun. Bu annenle yalnız konuşmamız gereken bir durum.
Bence de Dudu. Bırak da önce şu Pakize'nin işini halledelim.
Demek o kadar küçük bir peri değil ki anasının babasının yanında uyumuyor. Neresi kaldı? Neresi kaldı? Bakayım. Heh, şu oda.
Ben de tam seni bekliyordum.
Demek o küçük peri sensin. Şu Şimdi görünmezleri ve olacakları göremeyeceksin. Sonra arta kalan sihirlerle ne yaparsa yapsın. Benim geldiğimi sezmeden önceki gibi uykuya dalsın.
Şu kurnaza bakın. Peri sesini duymadığımız gibi Eda Peri bizi görmesin diye kopya nineyi de tembihlemiş.
Kadının her şeyi organize. Hele bir ortaya çıksın, yolacağım onu, un ufak edeceğim. Aynı kopyalarına yaptığınız gibi toz duman edip kainata zerrecikler olarak yollayacağım.
Hadi bundan sonrasında gidip Pakize'nin yanında orada seyredelim hadi.
Ben de şimdi tam bunu söyleyecektim.
Hadi yürüyün.